Sayın Henning, gençlik döneminizde bir kaza sonucu ölüme yakın bir deneyim yaşadınız. Bu nasıl gerçekleşti? Çocukken dansçı olmak istiyordum. Bu benim en büyük hayalimdi.
Tänzerin werden, Traum. Ich
on yedi yaşındayken dans dersleri alıyordum ve bir dans topluluğunun üyesiydim.
Tanzunterricht gegeben in einer Tanzkompanie. Wir hatten
Neredeyse her hafta sonu bir dans gösterimiz oluyordu.
dann, als ich so um die zwanzig war, das Gefühl,
Daha sonra yirmi yaşındayken dansta daha da profesyonelleşmek istedim.
noch äh, lernen,
Bu amaçla bir kursun giriş sınavına kaydoldum ve bu sınavı kazandım.
Ausbildung habe die Aufnahmeprüfung bestanden.
Bu aslında bir mucizeydi.
Das Wunder war
Çünkü aslında dans için yaşım çok ilerlemişti.
dafür mit
O zamanlar yaklaşık yirmi yaşındaydım.
die meisten
Adayların çoğu on dört yaşındaydı. Bu yüzden bunu başardığıma çok sevindim.
habe
Vücudumu güçlendirmek ve hazır tutup gruba ayak uydurmak için gece gündüz antrenman yapıyordum.
dann da auch ähm, mitkommen.
Ancak sonra hayatımın değiştiği o gün geldi çattı.
Ähm, ja, und dann
Bisikletle eve gidiyordum ve eve varmadan
der Tag. Ich äh, fuhr mit dem Fahrrad nach Hause, äh, ging unterwegs noch in ein Geschäft, habe Wäsche und die hatten keinen Platz hinten auf dem eine Trainingstasche war.
yatağıma yeni çarşaflar almak için bir dükkana uğradım. Ancak bisikletin sepetinde yer kalmamıştı. Sepette o an antrenman çantam vardı. Bu yüzden yatak çarşaflarını sırt çantasına sıkıştırmak zorunda kaldım.
Diese äh, Bettwäsche in den Rucksack quetschen, angezogen auf den Rücken, fuhr dann mit dem Fahrrad an der Schule vorbei.
Sonra da sırt çantamı sırtıma astım. Böylece bisikletle dans okulunun yanından geçiyordum. Bu beni her seferinde çok sevindirirdi.
Jubeln hervorrief, weil ich mich so freute, da endlich hinzugehen.
Çünkü orada dans etmek beni çok mutlu ediyordu. Sonra önümde birkaç metre ileride aniden şiddetli bir çarpma sesi duydum.
Und ein paar Meter weiter Knall.
Bunu hala hatırlıyorum.
Ich weiß noch, ich dachte, was war aber in diesem Moment bereits durch und ähm, flog über das
O anda bu neydi böyle diye düşündüm. Ama bunu düşünürken çarpmanın etkisiyle havaya fırlamıştım. Bana çarpan arabanın üzerinden adeta uçarak sırt üstü yere düştüm.
Hatte und ähm,
Sonra caddede asfalta çarptığım anda birden ruhum oradan çekildi.
prallte auf in diesem Moment zog, zog es mich weg.
O anda ölüme yakın bir deneyim yaşadınız. Evet, ruhum bedenimden ayrılmıştı.
Ich schwebt gleich über dieser Unfallstelle, nachdem
Havada süzülüyordum. Tam kazanın olduğu yerin üzerindeydim.
wie mein Körper auf der Straße lag, Autos die kamen.
Vücudumu sokakta yerde yatarken gördüm. Arkadan gelen arabaları ve aniden durduklarını gördüm.
Ich sah Menschen, die und her rannten.
Birçok insanın gergin bir şekilde etrafta koştuklarını gördüm.
Es war eine riesen Aufregung auf dem Platz und ich schwebte oben und in einer
Her yerde büyük bir telaş vardı. Ben ise orada son derece sakin bir şekilde ve sessizce havada süzülüyordum.
Gelassenheit und Ruhe und schwerelos, also wie eine Feder und beobachtete das der Distanz.
Bedenimin ağırlığı yoktu. Bir tüy kadar hafif hissediyordum.
Dann plötzlich
Yukarıdan aşağıda olup bitenleri izliyordum.
zog weg von der Stelle,
Sonra aniden güçlü bir çekilme hissettim. Böylece kaza yerinden uzaklaştırıldım ve birden çok uzakta bir ışık gördüm.
sah ich ganz weit in der Ferne ein Licht.
Und das Licht, das war so unglaublich,
Bu ışık inanılmaz derecede güzeldi. Gerçekten de büyüleyiciydi.
wie,
Kelimelerle ifade etmek çok zor.
beschreiben, es war so wie
Bunun bir varlık olabileceğini hissettim.
es leuchtete dieses Licht, es war,
Sanki canlı bir ışıktı. Ne sıcak ne de soğuktu.
nicht warm, es war,
Sadece inanılmaz derecede güzeldi.
es war einfach schön und ich wusste nur noch eins, ich will dahin.
Bildiğim tek şey şuydu. Oraya gitmek istiyordum.
Und bin
Böylece süzülerek ışığa yaklaşmaya devam ettim.
äh, geflogen, kann man sagen. Und je näher ich kam,
Işığa daha da yaklaştıkça artık bedenime geri dönmek istemediğim duygusuna kapıldım.
ich will wirklich nur noch dahin.
Tek istediğim orada kalmaktı.
Und
Sonra aniden bir şey hissettim.
neben mir eine Präsenz
Sanki biri yanımda duruyormuş gibiydi.
und war ein bisschen verwirrt, war im Moment ziemlich irritiert, was ist jetzt los?
Kafam karışmıştı. Kafam oldukça karışmıştı. Neler oluyor diye düşündüm. Sonra yanımda duran varlığı gördüm.
Sah ich eine mir und erkannte diese Gestalt, man könnte geistiger Freund, ich kannte Kindheit, ich habe viel mit ihm, er war immer getröstet, wenn ich traurig Fragen hatte, hat er mir Antworten.
Onu ruhani dostum olarak tanımlayabilirim. Onu çocukluğumdan beri tanıyordum. Onunla çok şey konuşmuştuk. Her zaman yanımdaydı. Üzgün olduğumda beni teselli ediyordu. Tüm sorularımı cevaplıyordu. Onu tanıyordum ve şimdi tam yanımda duruyordu.
Und deshalb, er stand da ganz präsent neben mir und
O oradaydı. Sonra o beni durdurmak için bir işaret yaptı.
an, auf, <laughs> auf
Işığa yaklaşmamı engelledi ve bana sakin bir sesle şöyle dedi.
sagte,
Dur, buradan daha ileri gitmemelisin.
stopp, hier darfst du nicht.
Bunu bana söylediğinde çok şaşırdım.
Und als war ich unglaublich schockiert, also ich wollte wirklich einfach, es war so stark Gefühl in mir drin, dass ich hin wollte, dass ich ihn ungläubig anstarrte und sagte, aber warum?
Çünkü içimde çok güçlü bir his vardı. Adeta ışığa çekiliyordum. Bu yüzden çaresizce ona sordum. Peki neden? Neden daha ileri gidemiyorum?
Jetzt bin ich doch schon hier, wieso kann ich jetzt nicht weiter?
İşte buradayım. O ise henüz zamanın gelmedi, geri dönmelisin.
Er zu mir, es ist noch nicht
Dünyada hala bir görevin var diye cevap verdi.
zurück, ähm,
Onu her türlü yolla ikna etmeye çalıştım.
hier auf der Erde. Und ich allen Mitteln zu überzeugen, dass es richtig ist, wenn ich jetzt gehe.
Oraya gitmem gerektiğini söyledim ama o hayır, zamanın henüz gelmedi dedi.
Und er sagte, nein, ähm, es ist noch nicht an der Zeit.
Bunu söylerken çok kararlıydı.
In seiner Und dann fragte ich ihn, aber weshalb?
Tekrar sordum. Ama neden anlamıyorum.
Ich kann nicht verstehen, weshalb ich hier her zurück muss.
Neden şimdi geri dönmeliyim?
Und äh, ich verstehen, ich habe stundenlang mal aus dem Fenster geschaut, da gibt es noch mehr.
Çocukken bile neden bu bedende olduğumu asla anlayamamıştım. Bu benim için bu her zaman anlaşılması zor bir durumdu. Çocukken bazen saatlerce pencereden dışarı bakardım.
Verstehen, weshalb ich in diesem Körper sein muss.
Bir şekilde dışarıda daha fazlası olduğunu bilirdim. Her zaman burada bir yabancı olduğumu hissettim.
Gefühl, fremd hier, mich wie ein Tourist, der verirrt, der sich verirrt
Kendimi yolunu kaybetmiş bir turist gibi hissediyordum. Genel olarak hayatın anlamını göremiyordum.
vom Leben.
Neden burada olduğumuzu anlamıyordum.
Und ähm, als ich gesagt habe, spürte ich an der Hand, kann man sagen, nahm eine Hand, aber er mich da an der Hand und dann flogen wir über eine riesengroße Stadt.
Ona bunu söyleyince sanki elimi tuttu. Yani aslında ben öyle hissettim. Çünkü aslında bu gerçekten bir el değildi. Ama sanki elimden tuttu. Sonra birden uçsuz bucaksız bir şehrin üzerinde uçmaya başladık. Yüksek binalar ve gökdelenler vardı.
Das waren Hochhäuser, kleiner, höher, höher wie der.
Her biri diğerinden daha yüksekti. Bu gökdelenlerin arasında sokaklar gördüm.
Ich sah zwischen den ähm, diesen Hochhäusern, Straßen, vielen Menschen,
Birçok insan hareket ediyordu. Adeta bir karınca sürüsü gibiydiler.
Ameisenswarm durch bewegten,
Ancak bu şehir bana aşırı ağır ve karanlık görünüyordu.
auf mich schwer und dunkel.
Bu yüzden bana ne göstermek istediğini merak ettim. Bana dedi ki, hadi biraz daha yaklaşalım.
Was will er zeigen? Und er mir,
O zaman sana göstermek istediğimi göreceksin.
erkennen, was ich dir zeige.
Tüm iletişimimiz düşünceler yoluyla gerçekleşti.
War so über die Gedankenkraft schnell und an und ich plötzlich kannte in jedem
Ayrıca her şey çok hızlı oldu. Böylece yaklaştık ve orada bazı insanlar gördüm. O anda herkesin içinde tam olarak aynı ışığın olduğunu anladım.
ähm,
Tüm insanların içinde o gördüğüm ışığın aynısı vardı.
Licht, was ich gesehen hatte, in den Menschen drin war, eine Flamme.
Bir alev gibi görünüyordu. Bunu fark ettiğim anda hepsi birden başını kaldırıp yukarı baktı.
Als ich das alle wie so ihre Köpfe
İnsanların ışığı bir fener gibi atmosfere doğru, yukarıya doğru yayılıyordu.
oben strahlt Lampe vielen und dieses Licht verband sich wie es war so wie ein Netzwerk, das sich um die Erde legte.
Tam ortada ışıklı bir bütün oluşturmuştu. Dünyanın etrafına örülmüş bir ağ gibiydi. O anda fark ettim ki ben de bu ışığın bir parçasıydım.
Kannte ich gleichzeitig, dass ich auch Teil bin von diesem.
Yani ışık orada değildi, gitmek istediğim yerde değildi.
Nicht da ist, sondern das ist
Işık benim içimdeydi. Tam o anda buna aydınlandım ve tekrar bedenimin içine doğru çekildim.
als mir das so bewusst wieder zurück in
Kendimi sırt üstü sokakta yatarken buldum ve birinin şöyle dediğini duydum. Onu çevirmen gerek.
äh, jemand sagt, man muss sie umdrehen, weil irgendjemand lief und die haben
O anda ağzımdan bir şey akıyordu. İnsanlar bu yüzden boğulabileceğimden korkuyorlardı.
so im Nothelferkurs Gott sei Dank wieder bei das hat mich eigentlich gerettet, dass ich
Çünkü tıbbi acil durum eğitiminde bize öğretilen şey budur. Şükürler olsun, sonra tekrar bilincim yerine geldi.
bin, weil ich spürte, dass war.
Doğru müdahale sayesinde hayatım kurtuldu.
Konnte ich dann das
Tekerlekli sandalyeye mahkum kalmadım.
nicht drehen, gar nichts dann auch von den wie und die haben so ein Luft
Çünkü o anda sırtımda bir sorun olduğunu hissetmiştim. Konuşabiliyordum ve kendimi anlatabiliyordum. Aman Tanrım, beni çevirmeyin ve bana dokunmayın, hiçbir şey yapmayın dedim.
ähm,
O sırada ambulansın hızla yaklaştığını duyabiliyordum.
mit Luft
Acil servis görevlileri vücudumun altına bir şişme yatak yerleştirdiler ve sonra dikkatlice şişme yatağı ambulansa kaydırdılar.
wirklich Millimeter und
Yani omurların yerinden oynamasını önlemek için beni milimetre milimetre taşıdılar.
hatte gebrochen, also das unglaublich
Daha önce aldığım çarşaflar hala sırt çantamda olduğu için tüm omurlarım kırılmamıştı.
Moment. Dennoch waren ein
Bu gerçekten olağanüstü bir şanstı.
und ich musste
Ama yine de bazı omur kırıkları vardı.
liegen,
Sonuç olarak oldukça uzun bir süre yatmak zorunda kaldım.
ganz einsehen wollen,
Kendi inatçılığım yüzünden neden dans eğitimine devam etmemem gerektiğini anlayamadım.
bin dann trotzdem viel verspätet,
Bu yüzden tekrar dans kursuna gittim. Ama ne yazık ki oldukça geç kalmıştım.
starken Schmerzen
Şiddetli ağrılar içinde eğitimlere katıldım. Şimdi geriye baktığımda neden böyle yapmak zorunda kaldığımı biliyorum.
auch weshalb Das machen wir hatten eine Lehrerin, die hat Performance unterrichtet und die hat wirklich ganz seltsame Übungen eingefordert.
Çünkü bir bale öğretmenimiz vardı. Değişik bale hareketleri öğretiyordu. Gerçekten ilginç egzersizler yaptırıyordu. Kendi kendime bunlar ne garip hareketler böyle diye düşünüyordum.
Was ist das?
Ancak bu egzersizler sayesinde ağrılarım giderek azaldı.
Hatte ich und
Bir gün bale öğretmenime sordum. Bu nedir?
sie gefragt,
Bu egzersizler tam olarak nedir? O da şöyle cevap verdi.
und dann hat sie, das ist Yoga.
Bu yoga. Bu cevap benim için bir uyanıştı.
Ich ging nach Hause
O zamanki erkek arkadaşımın evine gittim.
und habe ihm
Ona yoga eğitimi almak için Hindistan'da bir aşrama gideceğimi söyledim.
in ein Ashram, und ich habe das gemacht.
Bunu yaptım ve yoga bugüne kadar hayatımda hep var oldu.
Ja. Und das ist
Yoga insanlarla bir şeyler paylaşmak için bir araç.
weiterzugeben den Menschen, man kann es
İnsanlara bir şeyler vermek için bir araç.
äh, ja, als Medium das weiterzugeben.
Ruhani dostunuzun sizi götürdüğü insanlarla dolu şehre geri dönelim. Bu şehir dünyadaki bir şehir miydi? Bunu söyleyemem.
Nicht sagen.
Hiçbir fikrim yok.
Ich, ich, ich habe keine so aus New York zum Beispiel so vor, ich war noch nie da,
İç dünyamdaki imgelere göre örneğin New York şehrine benziyordu. New York'ta hiç bulunmadım ama hayalimdeki görüntülerle karşılaştırırsam New York şehrine benziyordu diye düşünüyorum.
inneren Bild.
Bir ruhani varlık ve bir öğretmenden bahsediyordunuz. Bu canlıyı nasıl algıladınız? Ruhani bir varlık olarak.
Geistwesen, als ein, ähm,
Çocukluğumda her zaman onun yanımda olduğunu hissettim.
begleitet mich, man kann vielleicht ein Schutzengel,
Bir koruyucu melek gibi ya da bir ruhani öğretmen gibi.
Lehrer, war von Energie, die ich
Benim iyi tanıdığım bir enerji gibiydi. Çocukken bir keresinde bana şöyle demişti.
er hat mir auch mal als
Bana bir isim vermekten çekinme.
ruhig einen Namen, wenn dir das hilft, mich.
Eğer beni çağırmak istersen bu sana yardımcı olur. Bu yüzden ona Nathaniel adını verdim.
Dann habe ich ihm den Namen gegeben, weil mir der sehr gut gefallen hat, und den benutze ich bis heute.
Çünkü bu ismi çok sevmiştim. Bugün hala bu ismi kullanıyorum.
Aber das ist ein Hilfsmittel selber.
Ama bu benim için sadece bir araç.
Er selber hat kein
Kendisinin bir adı yok. Bu ölüme yakın deneyim sonraki hayatınız üzerinde nasıl bir etki yarattı? Çok büyük bir etkisi oldu.
Ja, eine also ich, ich äh, von diesem
Çünkü o andan itibaren neden burada olduğumu ve hayatımın anlamını anladım.
ich, ich habe den Sinn, meine Aufgabe, hier zu sein.
Ayrıca burada olmamın nedenini, yani görevimi anladım. Bu bana çok büyük bir içgörü kazandırdı.
Das war für mich eine unglaubliche äh,
Aynı zamanda benim için bir farkındalık deneyimi oldu.
Bewusstseinserfahrung. Ich habe für mich erkannt, dass das Licht immer und dass keinen Unterschied macht, ob wir jetzt hier sind oder ob wir dann mal gehen.
Işığın her zaman çok güçlü olduğunu fark ettim. Burada olmamızın ya da bir gün ölecek olmamızın bir önemi yok. İki durum da aynı anda var olmakta.
Es, es gehört zusammen.
Yani hayat orada da var, burada da var.
Also das Licht ist dort, das ist auch hier, aber es fließt zusammen.
Ama birlikte akıyor.
Also wir kommen aus dem Licht, wir gehen auch wieder
Işıktan doğuyoruz ve tekrar oraya döneceğiz.
Mhm.
Hin.
Benim temel deneyimim buydu.
Erfahrungen auch.
Bir görüntü görüyorum. Bir duvarla ayrılmış iki oda.
Ich sehe manchmal das Bild, dass so zwei Räume sind, eine Wand und in der Wand gibt es eine Tür.
Ve duvarda bir kapı var. Bu odalardan biri çok karanlık ve siyah.
Und ein Raum ist ganz schwarz und der andere ist voller Licht.
Diğer oda ışıkla dolu. Şimdi duvardaki kapıyı açarsam ne olacak?
Und wenn ich jetzt diese Tür öffne, was passiert dann? Was geschieht dann?
Karanlık ışığa mı geçecek?
Geht jetzt das Dunkle in das Licht oder das Licht in das Dunkle?
Yoksa ışık karanlığa mı geçecek?
Und das, das Bild ist für mich sehr, sehr symbolisch, Erfahrung, dass ich einfach heute
Bu görüntü benim için çok sembolik. Aynı zamanda bu ölüme yakın deneyimle ilgili. Bugün sessizce varlığımı sürdürüyorum ve biliyorum.
für mich selbst und vertraue das alle
Bilmediğimiz pek çok şeyin var olduğunu biliyorum. Burada sık sık bir şeyleri unutuyoruz.
das wir hier wissen, wir vergessen sehr hier, aber diese Erinnerung
Ama ben bu deneyimi asla unutmayacağım. Ölme zamanı geldiğinde mutlu olacağımı söyleyemem.
auch, dass ich ah, freue mich, wenn ich dann mal gehen äh, werde, für mich ein schönes Gefühl, dass
Ama şunu söyleyebilirim ki ölmemize izin verildiğini bilmek benim için güzel bir duygu. Ayrıca burada yeryüzünde yaşamayı, sevmeyi öğrendim.
es mal so und, und dass ich habe auch gelernt, das Leben zu lieben hier, weil ich sage, es gibt hier sehr viel zu tun und es ist auch schön, diese Botschaft weitergeben zu dürfen.
Çünkü burada yapılacak çok şey olduğunu söyleyebilirim. Bayan Henning, bu röportaj için çok teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim.